Merhaba, bugün 20 Ekim 2022. Ben Ahmet Peçen.
Merhabalar tekrar. Ben de Jülide Kesken.
İş ve Yönetim sohbetlerine hoş geldiniz diyelim hocam.
Evet, hoş geldiniz. İyi ki bizimlesiniz.
Bugün enteresan bir haber var. Onunla başlamak istiyorum izninizle. İngiltere'den geliyor bu haber. İçişleri Bakanı Suella Braverman istifa ediyor. Ve diyor ki hata yaptım, istifa ediyorum. Biraz şöyle haberin şeyine baktığımızda kendi istifa mektubunda yazdığı şey şu: özel mail adresinden bakanlıkla ilgili bir resmi yazışmayı çok güvendiği bir dostuna göndermiş. Ve diyor ki bunun doğru olmadığını biliyorum, hata yaptım. O nedenle istifa ediyorum. Bu arada Suella Braverman kim dediğimizde daha henüz 43 günlük bir İçişleri Bakanı, yeni yönetimin atadığı. Daha öncesinde de İngiltere Başsavcılarından bir tanesiymiş. Başsavcısı ya da bilmiyorum oradaki şey nasıl. Bu hata yaptım, istifa ediyorum bana çok çarpıcı geldi. O yüzden bunu böyle bir bununla başlayıp sizinle sohbetini yapmak istedim. Ne dersiniz bu Braverman'ın istifası konusunda?
Söylemeden edemeyeceğim ilginç bir tevafukla karşı karşıyayız. Ya, eski dilde bir Türkçe kullandım ama istifaya da bağlayacağım bunu. Benzer bir şeyi bugün Türkiye'de yaşadı. Gündemi takip edenler bulacaklardır. Türkiye'de de önemli siyasetçilerden biri, bakanlık da yapmış siyasetçilerden biri de bugün hem siyaset yaptığı kurumdan hem de bir milletvekili olduğu için halkı temsil ettiği kurumdan istifasını bildirdi. Bu tabii ilginç. Galiba sevgili Ahmet şunu konuşmamız lazım. İlk önce bir istifanın ne olduğunu anlamak lazım. Yani ki bunu hem kişinin bulunduğu ortamda, örgütte, işinde ki her iki istifada sonuçta devletten ve kamu otoritesinden istifa bizim örneklerimiz.
Evet.
Ama niye istifa ne demek ve insanlar neden çalıştıkları, emek verdikleri yeri bırakırlar, böyle bir karar verirler? Galiba önce bunu bir konuşmamız lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne diyorsun?
Aynı fikirdeyim kesinlikle. Burada ben de benzer süreçler geçirdim. Bir yandan da sizle konuşurken onu düşünüyorum. Hani <laughs> istifanın anlamını ve yani niye istifa eder insan diye zamanında ben de bir istifa yaşamıştım. Onu gözümde canlandırdım bir an.
Bu arada şey yapayım, araya gireyim. Ben senden bu konuda daha kıdemliyim. Ben 3 istifa yaşadım. 3 kez istifa etmiş <laughs> biriyim ve hiçbirinden de pişman değilim bu arada.
Aynen. Ama yani istifa ederken de hata yaptım istifa ediyorum değil tabii. Orada siz söylerken şu aklıma geldi çünkü kurum kültürüyle veya değerlerle bireysel değerlerin örtüşüp örtüşmemesiydi benim o zamanki konularımdan bir tanesi. Bu arada Braverman bir cümle daha söylüyor giderken. Ben diyor hata yaptım istifa ediyorum ama hükümetin de gidişini iyi görmüyorum. Gittikleri yolu çok benimsemiyorum gibi bir cümle daha ilave ediyor. Şimdi o zaman hani sizin o istifa ile ilgili şeyiniz devam edelim bence. İstifa Türkçemize nasıl yerleşmiş ve kurum açısından, organizasyon açısından baktığınızda nasıl görüyorsunuz bu?
Şöyle yapalım, çok haklısın. Biraz istifanın etimolojisine, biz bilim insanları böyle lafları severiz biliyorsun. Yani ne anlama geldiğine bakalım. Önce şunu söyleyeyim, Türk dilinde araştırdığım için söylüyorum. İstifaya karşılık gelecek Türkçe kökenli bir kelime yok. Bu ilginç.
Nereden geliyor istifa dilimize?
Arapça.
Çok.
Arapçadan geliyor. Arapçadan dilimize yerleşmiş ve şimdi bizi izleyenlere ilginç gelecektir. Af dilemek anlamına geliyor istifa Arapçada. Bir fiilin mastar hali ve ilginç bir şekilde sildi, affetti anlamına da geliyor. Yani burada daha ziyade edilgen bir biçimde bu eylemi yerine getirenin af dileyerek o kurumdan veya o ortamdan çıkmasına işaret ediyor. Latince kökenine bakarsak orada resignare fiiliyle karşılaşıyoruz. O da vazgeçmek. Burada etken, istifayı veren vazgeçiyor, imtina ediyor veya feragat ediyor. Tabii İngilizceye gittiğimizde işte resign, resignation falan oralara gidiyoruz ama asıl köken Latince. Doğrusu diğer dilleri çok iyi okuyabilme şansım olmadığı için, yani acaba mesela Japonca karşılığını tam olarak bilmiyorum, etimolojisini bilmiyorum, araştırmak lazım. Ama bu bile üç farklı dilde, yani Türkçe, Arapça ve Latince kökeni açısından Türkçe'de böyle bir fiilin olmaması veya mastar haline dönmüş halinin olmaması. Demek ki Türk kültüründe bir yerden öyle hadi ben gidiyorum eyvallah veya affet beni gibi bir şey yok o galiba ki öyle bir kelime kullanmamışız. Arapçada bu eylemi yapanın edilgen olduğu ve bir otoriteden af dilediği bir durum söz konusu. Latin kökenli dillere baktığımızda bu eylemi yapanın kendi iradesiyle vazgeçmesi söz konusu.
Çok enteresan.
Dolayısıyla istifa, evet bugün için, yani 20 Ekim 2022 için çok popüler ama aynı zamanda hakikaten çok doğru bir konu seçimi. Bu arada bizi izleyenlere söylemem lazım. Konu seçimi sevgili Ahmet'in fikriydi. Tam ben de yürekten katılıyorum. Tam zamanında oldu. Dolayısıyla öznesinin, işten ayrılanın farklı şekillerde, farklı kültürlere göre farklı şekillerde davrandığı bir durumla karşı karşıyayız. Birazcık kendi adıma uzatmak adına şunu da eklememe izin ver lütfen birkaç dakika. Şimdi bizler, çünkü bu senin de sorularına belki bir pencere açacaktır. Bizler çalıştığımız organizasyonlara, örgütlerle ya da hadi boş verin ben akademik dili bir kenara koyayım, işe girerken bir kontrakt yapıyoruz. Bir karşılıklı anlaşma yapıyoruz. Bunun bir hukuki zemini var, bizi, iş yerini koruyan, ama bir sözleşme daha yapıyoruz. Buna psikolojik sözleşme diyoruz. Ve bu psikolojik sözleşmeyi yaparken kurumun bizden orada yerine getireceğimiz davranışlarla ilgili beklentileri ve bizim de kurumdan beklentilerimiz var. Bu tabii yazılı olarak akdedilen bir şey değil. Bir konuşmamızın konusu da bence şey olmalı, bu mülakatlar olmalı.
Hı.
Aslında bu mülakatlarda en çok tartışılması ve deşilmesi gereken şey bu psikolojik kontratın neresindeyiz sonrasını doğru yönetmek için. Ama istifa ederken biz aslında af diliyoruz veya çekiliyoruz her neyse, ama aynı zamanda kurumla yapmış olduğumuz o psikolojik kontratımızı da feshediyoruz.
Evet.
Bunun nedenleri işte kıymetli olan ve tartışılması gereken yerler.
Evet, tabii bu hani müessese olarak baktığımızda mesela yola başladığımız örnekten gidersek yine İngiltere'den. Çünkü enteresan şeyler oluyor İngiltere'de şu anda. Tek bakan değil bu en son hükümetten istifa eden. Çok kısa zamanda istifa etmiş. İçişleri Bakanlığı seviyesinde herhalde 1840'tan beri bu kadar hızlı görev atanıp da vazgeçen olmamış şimdiye kadar. Dolayısıyla bunlar başka bir şey de gösteriyor bize. Yani bu müessesenin uygulanması açısından değerlendirirsek, geçenlerde bir panele katıldım. Konu suistimaldi.
Şirket içi, yani kurum içi suistimalleri nasıl engelleriz? Fraud'un nasıl önüne geçeriz? Tabii biraz daha böyle derinlemesine gittiğinizde aslında iş kurum içerisinde etik hat deyin ne derseniz değil ama nihayetinde bir etik kurum kültürü oluşturmaya geliyor. Şimdi organizasyon açısından biz gerçi İngiltere parlamentosundan veya hükümetinden konuşarak çıktık buraya ama organizasyon açısından bakarsak istifa etmek nasıl bir mesaj veriyor bize? Dışarıdan bakanlar olarak.
Hı hı. Bu arada sen konuşurken bir kelimeyi çektim. Suistimal kelimesini çektim. İstismardan geliyor büyük ihtimalle. Şu anda mesela düşündüm, suistimali Türkçe kullanmam gerekse ne kullanırım diye, yok, bulamadım. Yani kötüye kullanmak desem olmuyor, tam olmuyor.
Aynı istifa gibi o da.
Suistimalin ne anlama geldiğini fraud anlamında biz çok iyi kafamızda oturtuyoruz ama Türkçe bir karşılığını bulamıyoruz. Onu da Arapçadan başarıyla ithal etmişiz ve günlük yaşamımıza koymuşuz. Evet, ne oluyor da bir kurumdan istifa ediliyor dediğinde aslına bakarsan biraz önce söyledim, kişi kurumla yapmış olduğu psikolojik anlaşmasını bozuyor ama bu nasıl bir kurum algıladığıyla çok alakalı. Tabii kurumun da kişiyi nasıl algıladığıyla çok alakalı. Bu da bizi isteyelim ya da istemeyelim çok konuştuğumuz, çok konuşulan ama bence hak ettiği kadar derinlemesine konuşulmayan bir başka kavrama götürüyor. O da kurumun kültürü. Onunla kol kola olan bir başka kavram daha vardır aslında. Ve işte istifalar, suistimaller, bad practice'ler ve benzeri pek çok yaklaşımı anlamamızda daha yardımcı olur. O da kurum iklimi aslında. Örgüt iklimi kavramı diye bir şey var ki iklimi anladığımızda bunları daha iyi anlıyoruz. Bizler akademik çevrelerde bunlar ilk konuşulmaya başladığında kurum kültürü ve kurum iklimini aynı anda konuşuyorduk. Sonra kurum kültürü daha popüler oldu tabii, böyle kulağa da hoş geliyor. İklim çok konuşulmaz oldu. Ama suistimaller ve benzeri şeyler aslında o kurum kültürü sonucunda oluşan iklimin davranışa dönmüş halleri. Bunun bir altını çizmek isterim.
Hep kültür dediğimizde en çok neyi konuşuyoruz? Değerleri konuşuyoruz. Sen de biliyorsun, ben de çok içindeyim. Pek çok kurum ve kuruluşla iç içeyiz. Çoğu da işte değerlerini ve neredeyse o da şaşkınlık verici derecede birbirinden farklılaşmayan değerlerini neredeyse bir şey hazırlamışlar. Poster hazırlanmış, bir matbaa tarafından hepsine dağıtılmış gibi. Tabii bunlar ideal değerler. Hiç eleştirmiyorum ama bu kadar benzer olmasını da garipsiyorum. Bu da değerler kısmını çok iyi anlamadığımızı gösteriyor. Hatta bir şey yapayım çünkü kötü uygulamalarla benzeşecek. Ben öğrencilerimle konuşurken değerleri çok güçlü olan organizasyonlardan bana örnek verin derim. Şimdi ben örgüt bilimci olduğum için organizasyon dediğimde sadece iş dünyasında var olan kar amacı güden kuruluşları söylemiyorum. Bana örnek verin ama değer sistemi çok güçlü olsun. Belirleyici olsun. Sayarlar bazı birkaç tanesi ki onlar genellikle böyle daha bıçkın olan, ya galiba mafya hocam falan derler ki doğru cevaptır. Bakarsanız gerçekten örgütsel anlamda değer sistemi iyi veya kötü nitelemesi yapmadan en güçlü olan örgütler mafya, hiçbir yazılı kural yok. Ama değer sisteminin
Ben eski silahlı kuvvetler olsaydı silahlı kuvvetler diyecektim ama mafya da enteresan oldu tabii.
dışına çıkarsanız inanılmaz başınız derde giriyor. Ki orada istifa da yok. İstifa için başka bir şeyi bırakıp çıkmanız lazım.
Süper.
Dolayısıyla kültür ve değerler aslında istifa ortamını da kişinin psikolojik kontratı açısından yaratan bir şey.
Evet, burada tabii şimdi siz değerler deyince gözümde şey canlandı. Şirketlerin web sayfasına baktığınızda veya işte kurumların, organizasyonların böyle bir misyon, vizyon, değerler üçlüsünü hep görüyoruz. Ama ben mesela eğitimlerde katılımcılara şeyi sorduğumda şirketinizin misyonu, vizyonu, değerleri nedir diye yani bunu bilen yok.
Kesinlikle sana katılıyorum. Ben de en az 25 yıldır bu soruyu soruyorum. Patronlar da dahil olmak üzere bunu bilen çıkmadı çünkü içselleşmemiş. İçselleşmeyince de tabii birileri af diliyor veya o sistemden çıkıyor. O yüzden ilk aşamada bunların o sözünü ettiğim kişi ve örgüt açısından psikolojik kontratın temeli olması lazım. Şimdi İK uygulamalarını biliyorsun, sen de çok yakınsın. Çok yabancı bir kelime kullanacağım ama bir an Türkçe çok fancy uygulamalarımız var İK'da. Acayip moda, acayip güzel.
Değerler.
Popüler, cezbedici uygulamalarımız var fakat o kadar hızlı değişiyorlar ve ya İK'cılar lütfen bana kızmasın. İnsan kaynakları ile ilgili 85 yılında ben kendime bir ünvan vererek çalışmaya başladım. Pardon, 86. Yani o zamandan beri takip ettiğim bir alan, bir fiil içinde olduğum bir alan. Ama daha temel konuları kaybettiğimiz için oralarda bocalıyoruz. Önemli bir rolleri var. İstifa konuşuyorsak değer sistemi olduğu kadar bu değer sisteminin hem yaratılması hem de korunması için insan kaynaklarının da önemli bir şey var. Ben çok konuştum bugün, bunun farkındayım. Bir şey daha söyleyeceğim ki o senin saptaman çok kıymetliydi. Şimdi İngiltere'de 1800 yılından beri böyle bir bakanlık düzeyinde bir istifa olmadığını söyledin ve de istifa eden kişi de bir savcı.
Bu kadar kısa sürede. Eski savcı, aynen.
İngiltere'de hakimler ve savcıların çok özel bir statüleri var. İngiltere çok da ilginç bir şekilde anayasasından başlamak üzere, ki İngiltere'nin anayasası 8 maddedir. Geri kalanı içtihatla oluşur. Yani değer sistemleri ve uygulamalarla oluşur ve insanlar nasıl davranacaklarını ona göre belirlerler. Şimdi böyle bir eylemin olmuş olması hakikaten bu kadar köklü bir değerler, kurallar ve davranış kalıplarının güçlü olduğu bir yerde ben hata ettim ve iyi görmüyorum, çok tırnak içinde tam olarak bilimsel karşılığıyla kullanacağım. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Anarşist bir tavır.
Anarşist bir tavır. Bunu biraz açar mısın?
Yani anarşiyi ille şey gibi görmemek lazım. Anarşiyi kelime karşılığıyla kullanıyorum. Oldukça radikal ve anarşist bir tavır. Bunu düşünmemiz lazım. Üzerinde gerçekten düşünmemiz lazım. Bize bakınca, bizim kültürümüze bakınca bizi dinleyenler şunu söyleyebilir. Ya ne istifası hocam, ne diyorsun ya, ne şartlarda çalışıyoruz, her gün ayaklarım ters ters geliyor ama işte durumu görüyorsun. Yani bu işe de ihtiyacım var ve devam etmek zorundayım. Son derece haklılar, söyleyebileceğim bir şey yok. Ama sahip olduğumuz bir hayat ve sahip olduğumuz bir ben var. En ihanet etmememiz gereken de o galiba. 3 kere istifa etmiş biri olarak söylüyorum. Hiçbir zararını da görmedim.
Bu da böyle çok radikal bir şey oldu, mesaj oldu hocam. Süper. <laughs>
Öyle yani olmuyorsa ısrar etmenin bir anlamı yok. Yani gerçekten ya, emeklilik kararımı saymıyorum tabii. O başka bir şey. Bildiğiniz bayağı istifa mektubu yazdığım şeyleri saydım. İlk olarak büyütmeniz gereken şey sizin içinizdeki ben. Ve tabii ki o biraz önce sözünü ettiğim o psikolojik kontratı imzalarken ne aradığınızı bilmeniz. Bu da bizi başka bir noktaya getiriyor. Belki başka bir konunun, başka bir sohbetin ana konusu olmalı. Ya ben ne istiyorum çalışma hayatından, ne bekliyorum? Emin olsun ki bizi dinleyenler lüks bir şey değil. Doğrusunu bulduğunuzda çünkü çok daha uzun süre orada kalacaksınız ve iş kaybetme riskiniz de minimize olacak. Dolayısıyla döndük dolaştık yine kendini tanı meselesine ve ne istiyorsun <laughs> meselesine geri geldik ama bu çok temeldi. Böyle düşünüyorum. Sustum, çok konuştum.
Yok, çok da güzel konuştunuz. Burada bizim aslında ortak bir söylemimiz var sizinle. Yani insanlar kurumları değil, çalıştıkları yöneticileri terk ederler diye. Şimdi o perspektiften baktığımızda tabii bakanlık bambaşka bir şey. O seviyedeki bir istifanın verdiği mesaj çok net. Yani ben ne yapsam bunu düzeltemem, hata da yaptım üstelik. Yani kendim etik değerlerim yüksek, yapmamam gereken bir şeyi yaptım. Gidişatı da iyi görmüyorum. Dolayısıyla ayrılıyorum. Buna yani İngiltere için konuşursak başbakanın, kurumlar için konuşursak da yöneticilerin bakması gerekiyor.
Aynen öyle.
Ben bunu nasıl değiştirebilirim? Bağlılığı nasıl arttırabilirim? Aslında bütün insan kaynakları politikası da bunun üzerine kurulmuş değil mi? Yani şirketlerdeki çalışanları nasıl daha, o yüzden işte Great Place to Work kavramları üzerine konuşuyoruz. Nasıl daha mutlu çalışır hale getiririz? Nasıl daha bağlı, kuruma bağlı, ortak değerlere bağlı, ortak amaca bağlı hale getiririz? Sonuçta istifa önemli bir müessese. Bugün zamanlaması güzel oldu. İki tane hem yurt dışından hem yurt içinden istifa üzerine bunu konuştuk ama aslında konuştuğumuz buna yönetimin nasıl bakması gerektiği ve ne yapacak. Yani böyle bir şeyle karşılaşıldığında biliyorsunuz iki tane farklı yöntem oluyor. Yani giderse gitsin, yani biz zaten İngiltere'de de öyle olmuş. Hemen daha önceki hükümetten başka bir bakan, başka bir Ulaştırma Bakanı, İçişleri Bakanı olarak atanmış. Adam mı yok? Buluruz nasıl olsa. Bu bir yaklaşım. İkincisi de hani işte yok bazıları da çıkış mülakatı yapıyorlar. Acaba niye ayrılıyor? Burada ters giden ne? Bakanlık için bunu yapmak söz konusu değil ama orada zaten mesajlar çok net. Bunu kurumlara eğer döndürürsek acaba biz bundan ne öğrenebiliriz ve bir daha olmaması için ne yapabiliriz? Bir de bu bakış açısı var. Bizim de aslında burada ikincisini konuşuyor olmamız lazım. Çünkü amaç eğer siz çok güzel söylediniz, kurum kültürü oluşturmak, bir de Kurum iklimi dediniz değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bu aldığımız mesajdan hani kurum kültürünü iyileştirmek, iklimi daha güzelleştirmek anlamında nasıl yararlanırız? Değil mi? Bu sorunun sorulması lazım. Ne dersiniz?
Çok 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 kıymetli bir soru bu. Çok ihmal ettiğimiz bir şey ama. Sen de içindesin, ben de içindeyim. Belki işe alma görüşmelerinden nazaran kuruma faydası çok daha yüksek düzeyde olacak görüşmeler çıkış görüşmeleri.
Hı.
Ama bunların ehil bir şekilde yapılıyor olması son derece önemli tabii. Yani ya arkadaş sen niye gidiyorsun sohbeti değil. Biraz önce çok doğru bir şey söyledin. Bu bize ne öğretecek? Ben bundan kendime ne öğrenmeliyim ve neyi yapmamalıyım veya neyi yapmaya devam etmeliyim soruları açısından çok önemli. Bunu kimin yapacağı da çok önemli. Yani yöneticisini terk eden birinin yöneticisiyle bu konuşmayı yapmasının bir pratik faydası yok. Burada daha bağımsız, daha doğru tahlil edebilecek uzmanların bunu yapmasında ve de doğru raporlamasına da ihtiyaç var tabii.
Aynen öyle. 2-3 dakika toparlamak gerekirse hocam, ben aslında istifayı çok kıymetli bir müessese olarak görüyorum. Bir yandan da şöyle bunun tam tersini düşünürsek eğer, istifa edilemeyen, alternatif yaratılamayan, yani sebebi her ne olursa olsun, mutsuz, içerideki değerleri, kurum kültürünü benimsememiş, aynı ortak amaca koşmayan fakat hala içeride olmaya devam eden insanların olduğu bir organizasyonun nasıl bir kültür oluşturacağını da düşünmek lazım. Bu da istenilen bir şey değil. O yüzden biz doğru kurum kültürünü oluşturursak doğru insanları içeride tutacağız. En azından öyle bir hedefimiz var. İstifalar da aslında kurum için sağlıklı bir şey haline gelecek.
Gayet tabii. Herkesin kendisini uygun olmadığı bir ortamdan dışarıya çıkarması zaten son derece doğal bir insan hakkı. Yani doğru yerde değilim ve ben bunun dışında olmak istiyorum dediğimizde aslında yapacak hiçbir şey yok ve belki de doğru bir karar. Kendimizden örnek verdik zaten. Ama bizler örgütler, işletmeler açısından baktığımızda şuna bakmamız lazım. Biz yeni gelen ve bizimle hem yazılı bir iş akdi hem de psikolojik bir akit imzalayan kişiye çizdiğimiz resim hakkında fikir sahibi olmamız. İki, kurumlar büyüdükçe aslında yöneticilerimizin yani yönetmek adına görevlendirdiğimiz insanların diğer insanlarla olan ilişkilerinin hep normal ve yolunda olduğu varsayımında bir kenara bırakıp yöneticilerimizi de zaman zaman bir mercek altına almamız lazım. Bize çok kazandırıyor, çok etkin, çok verimli olmaları yetmiyor. Çünkü bazen farklı kurumlarda biliyorsun karşılaşıyoruz. O kadar kilit görevdeki insanların o işi bırakması an meselesi oluyor ki zararı son derece büyük kuruma. Dolayısıyla benim sevdiğim bir şey var, paylaşmışımdır. Fısıldayan organizasyonu duymak lazım. Bunun için de zaman zaman yönetim görevini yerine getirenler ki <clears throat> aynı istifa süreci bu yöneticiler için de söz konusu olabilir.
Aynen.
Onlar da sonuçta aynı akitlerle çalışan insanlar. Ama bu şeyleri, bu karşılıklı anlaşmalarımızı tazelemek ve bunu da kurum kültürü ve değerler çerçevesinde tazelemek çok kıymetli diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Kapanırken şunu söyleyeceğim hocam, son cümle, sonra da sizden isteyeceğim. İngiltere Başbakanı'nın işi zor. Kısa zamanda bu kadar çok istifa verilen mesajlar, ona kolaylıklar diliyorum. Liderlik fark yaratır diye düşünüyorum. Dolayısıyla organizasyonlarda liderlik gelişiminde yapılan yatırım da en kıymetli yatırımlardan bir tanesi. Benim son mesajım bu. Şimdi siz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de seni şöyle tamamlayayım. Henüz daha böyle bir yazıya rastlamadım. İnsanlar yöneticilerini terk ediyorlar ama liderini terk eden insan tanımına çok rastlamadım. Bu çok ender olan bir şey. Dolayısıyla liderlik yetkinlikleriyle donanmış, kumaşında olan, ben kumaş meselesine de çok inanıyorum ama bunun çok parlatılabileceğine de çok inanıyorum. Böyle insanlara kurumlarda ihtiyacımız var. Sadece kurumun sürdürülebilirliği için değil, aynı zamanda kurumda çalışanların da oraya gerçekten gelmek istedikleri ve üretmek istedikleri için orada olmaları nedeniyle. Yöneticiler konusunda haklısın. Lider terk etmek kolay değil, zor bir şey. O yüzden bizi dinleyenler yatırımlarınızı liderlerin üzerine yapın derim ben.
Aynen. Çok teşekkürler. Herkese keyifli bir gün diliyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gün olsun. 20 Ekim 2022'ye de böyle bir tarihi not düştük.